Gültenin Örgüleri kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün güzel bir şal örneği çalışması yapacağız. Öncelikle zincirimizi çekelim. İlk zincirimizi çekerek düğümümüzü attık. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincirimizi çektik. İlk zincir halkamızın içinden tığımızı geçirelim. İlmeklerimizi örelim. Ve böyle bir halka elde edelim. 1, 2, 3 tane zincirimizi çektik. İpimizi tığımıza dolayalım. Bu zincirden oluşan halkamızın boşluğundan tığımızı geçirelim. İpimizi alalım, geri gelelim. 1, 2, 3 tane ilmeğimiz oldu. 2, 2 örelim. Burada çektiğimiz zincirle birlikte ikinci trabzanımız oluşmuş oldu. Bir trabzan daha örelim. Toplam 3 tane trabzan ördükten sonra 2 zincirimizi çekelim. Tekrar 3 tane trabzanımızı örmeye devam edelim. 1, 2. Arkadaşlar bu ipimizi bu şekilde de düzenleyebiliriz. Onun üzerinden diğer trabzanlarımızı örelim ve temizlemiş olalım. Diğer sıraya dönelim. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektik. Buradaki boşluğa trabzanlarımızı örelim. 1, 2, 3 tane trabzan ördük. 2 zincir çekiyoruz. Tekrar aynı boşluğa 3 trabzan örüyoruz.
Ve böylece şalımızın kenar kısmını oluşturmaya başladık. 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz. Buradaki trabzanlarımızın üzerinden diğer kenarımızı oluşturmak üzere bu boşluğun içinden ilmeklerimizi alarak trabzanlarımızı örelim. 3 zincirimizi çektik. Burada çekmiş olduğumuz 3 zincirin tam ortasındaki zincir halkasından tığımızı geçirelim. İpimizi alalım ve 3 ilmek oluşturalım. Bu ilmeklerimizi iki defada değil, önce bir ilmeğimizi örüyoruz. Sonra diğer ikisini, sonra diğer ikisini örerek trabzanımızı örelim. 1, 2, 3 tane zincir çekelim. İpimizi tığımıza dolayalım. Aynı trabzanın dibindeki zincir boşluğuna tığımızı geçirelim. İpimizi alalım. 3 ilmek oluşturalım. 1, 2, 2. Böylece bir V şeklinde görüntü elde etmiş olduk. 1, 2, 3 zincir çekiyoruz ve kenar trabzanlarımızı iki defa da örüyoruz. 1, 2, 3 zincir çektik. V şeklindeki boşluğun içine ipimizi tığımıza dolayarak önce bir ilmeğini, sonra diğer iki ilmeğini örerek 9 tane trabzan örelim. V şeklindeki boşluğumuzun içerisine 9 tane trabzanımızı ördük. 3 zincirimizi çekelim. Kenarımızı örelim.
1, 2, 3 zincirimizi çekelim. Trabzanlarımızın her birinin tepesindeki şu gördüğümüz boşluklara sık iğne örüyoruz. İpimizi tığımıza dolamadan trabzanın tepesindeki bu boşluktan tığımızı geçirelim, ipimizi alalım ve iki tane ilmek elde edelim. Yine diğer yanındaki trabzanın tepesindeki boşluktan ipimizi aldık, sık iğnemizi ördük. Sık iğnemizi ördükten sonra 3 tane zincirimizi çekiyoruz. Kenar oyamızı örüyoruz. Örneğimiz ortaya çıktı. Şalımız V şeklinde büyüyeceği için artırmalar yapmamız gerekiyor. Şimdi nasıl artırma yaptığımızı görelim. 1, 2, 3 tane zincirimizi çektik. Şu yelpaze gibi olan örneğimizin tam ilk sık iğnesinin ortasına tığımızı geçiriyoruz. İpimizi aldık. 1, 2, 2 olarak trabzanımızı ördük. 1, 2, 3 zincir çekelim. Aynı sık iğnenin boşluğuna yine bir trabzan daha örelim. 1, 2, 3 zincir çektik. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ortada kalan 1, 2, 3 tane sık iğnenin üzerine yine sık iğne örelim. Ne yapıyoruz? Sayıyoruz. 1, 2, 3 tane sık iğneyi bırakıyoruz ve hemen yanındaki sık iğneye tığımızı geçirdik. İpimizi aldık. 2 ilmek oluştu. İlmeklerimizi örerek sık iğnemizi örmüş olduk. 2, 3 tane sık iğnemizi ördük.
1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Yelpazemizin son sık iğnesinin boşluğunun içinden tığımızı geçirdik. İpimizi aldık. Geri geldik. Bir ilmek, 2, 2 ilmek örerek trabzanımızı ördük. 1, 2, 3 zincir çekelim. Aynı sık iğnenin boşluğunun içinden ipimizi aldık. Geri geldik. 1, 2, 3. Şu şekilde artırmayı yapmış olduk. 1, 2, 3 zincir çektik. 1, 2, 3 zincirimizi çekiyoruz. V şeklinde olan boşluğumuzun içine 1, 2 trabzanlarımızı örelim. V şeklinde olan boşluğun içine 9 tane trabzanımızı ördük. 1, 2, 3 zincirimizi çekelim. Yelpazenin tepesine örmüş olduğumuz 3 tane sık iğnenin tam ortasındaki boşluğun içine tığımızı geçirelim. Yani 1, 2, 3 tane sık iğnemiz var. Tam ortasındaki boşluğun içinden ipimizi aldık. Sık iğnemizi ördük. Aynı işlemi 1, 2, 3 tane zincir çekerek yapmaya devam edeceğiz. Buradaki V şeklinde olan boşluğumuza 9 tane trabzan örelim. 3 zincir çekelim ve yelpazemizin üzerine her trabzanın tepesindeki boşluklara sık iğneyi örmeye devam edelim. Yelpazemizin tepesine sık iğnemizi ördük. İki yelpaze arasındaki mesafeye 3 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3. İkinci yelpazemizin üzerine de sık iğnelerimizi örelim.